Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. SPK'nın bize vermiş olduğu yasal uyarıyı görmektesiniz. Bu videomuzda fırsat gördüğümüz bazı hisseleri konuşacağız teknik olarak arkadaşlar. Evet, şimdi grafiklere geçelim. Bugün BIST 3,5 puan artışla kapadı arkadaşlar. Fakat düşeni daha kırmadı. Gördüğünüz üzere tepeler aşağı doğru. Hani tepeler küçülse de tepe yapmaya devam ediyor. Yani buralardan büyük ihtimalle ya yataya bağlayacak ya da ufaktan şu trend çizgisine doğru hareketler düzenleyip trendi kırıp yukarı doğru çıkacak ama tabii seçim sonucunu bekliyoruz bunun için. Hani tam sağlıklı yorum yapabilmek için seçim sonucu bekleniyor. Çünkü geçen hafta yaşanan bu kredilerle ilgili problemler, rezervlerin boş olması, biliyorsunuz Almanya resesyon ilan etti. Amerika'daki temerrüt krizi, işte yani dünyanın her yerinde problem çok arkadaşlar. Hani borsalar aslında iyi bile dayanıyor. O yüzden yedek akçe, bir önceki videomda yedek akçeyi bu yüzden sizlere anlattım. Hani pandemideki benzer bir çöküş bilmiyorum. Hani Türk borsasında ben çok beklemiyorum çünkü ucuz bir borsayız ama yani gene de yedek akçe bulunması şart arkadaşlar. Çünkü bütün dünyada genel bir problem var. Yani Almanya'nın resesyona girdiği bir dönemdeyiz yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani sanayi devi Almanya'dan bahsediyoruz. Küresel büyük firmalarda işten çıkarmalar devam ediyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim, Amerika'daki temerrüt krizini saydık. Çin'de de çeşitli problemler var arkadaşlar. Çin'in iç borcu da gayet yüksek. Rusya, Ukrayna zaten savaş halinde. İniyorsunuz, güneyimiz komple sıkıntılı. Yani sizin anlayacağınız çok riskli, kritik bir dönemdeyiz. Borsalar belirsizliği sevmez, doğrudur ama belirsiz olan bir şey yok. Her şey kötü zaten. Belirli bir şey. Belki de bu yüzden çok düşmüyor yani. Hani çünkü bir belirsizlik ortada gerçekten yok yani. Zaten her şey kötü. Bu gayet belirli bir durum. Şimdi bir iki hissemize bakalım arkadaşlar. Öncelik geçen incelediğimiz Kontrolmatik. Gelecekte çok değerlenmesini beklediğim Kontrolmatik firması. Şöyle bir üçgenin içinde arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere dip yapmış. Yani buralardan tekrar üçgenin üst bandına doğru bir ataklar bekliyorum ama delip delmeyeceğini, düşüş trendini kırıp kırmayacağını izleyip göreceğiz. Ama ben orta uzun vadede Kontrolmatik'ten çok umutluyum.
Gerek fabrikaları, gerek yatırımları, gerek yatırım yaptığı alanlar bizim önümüzdeki yıllarda hayatımızın içine çok girecek, hayatımızla eşdeğer halde olacak yatırımlar arkadaşlar. Bu yüzden herkesin portföyünde Kontrolmatik bence yani az miktarda olsa olmalı. Hani geleceğin Sasa'sı değil, belki Sasa'dan bile iyi hale gelebilecek bir firma. Çünkü Sasa daha geleneksel bir firma ama Kontrolmatik eğer dediği yatırımları dediği şekilde gerçekleştirebilirse yatırımcısına bence çok kazandıracaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Bir başka firmamız Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de durum ne? Evet, Ereğli burada düşeni kırdı gibi gözüküyor ama evet, kırmış. Buralarda 27'lere kadar indi fakat daha sonra firmanın alım yapmasından sonra düşeni kırdı ve tekrar trendin üstüne çıkıp şu an bir yataya sardı. Ben Ereğli'de şu an bir yatayda devam ediş öngörüyorum. Çünkü eğer resesyon derinleşirse ortalama resesyonlar çok fazla sürmüyor. Bir yıl civarı falan sürüyor. Dünya genelinde 2008'de, 2001'de, 94 krizinde genelde bir yıl civarı süren bir şey var. Ama tabii bir yılda az bir süre değil arkadaşlar. Yani ömrümüz kaç sene zaten. Şurada bilinçli yaşadığımız 40-50 sene var hayatımızda. Yani ilk 15 seneyi ve son 15 seneyi, 10-15 seneyi saymazsak eğer 80-90 yaşına kadar yaşadığımızı varsayarsak. Yani ömrümüz 15 ile 60-65-70 yaş arası. Ondan sonrası zaten hep problemlerle kaynaklı. O yüzden bizim için bir sene de önemsiz değil. Yani ben bu bir sene Ereğli'de çok aşırı ataklar beklemiyorum. Ama tabii bir tekrar böyle bir çanak tamamlama, hani şu şekilde çanak tamamlama gerçekleştirebilir. Atıyorum şöyle yapar. Şöyle biraz gider. Şöyle mesela Eylül-Ekim gibi çanağı tamamlayabilir. Ama onun haricinde hani böyle 100 liraları falan en azından bu 2023'ün ikinci çeyreğinde beklemiyorum. Ama tabii şu da var. Onu hesap etmiyoruz. Dolar bu seçimden sonra eğer hakikaten hiç tutulamazsa 30'ları 40'ları görürse, ki Allah korusun bunu hiçbirimiz istemeyiz. O zaman tabii ki Ereğli de kendini toplayacaktır. Dolar bazında sonuçta 10 sente inecek hali yok yani. Hani en azından gene 1,5-2 dolar bandında kalacağı için yükselecektir yani. Dolar bazında bakalım Ereğli'ye.
Şu an 1 dolar 60 sent civarında. Bu tepelerini bulsa 3 dolar. Tabi mesela öyle bir senaryoda şöyle düşünün. Gene 3 dolara çıktığını düşünün. Çanağı dolar bazında tamamladığını düşünün. Doların da 30 lira olduğunu düşünürsek 90 liraları o şekilde bulabilir. Yani dolar arttığı zaman bulabilir tabii ki arkadaşlar. Ama portföyünüzde Ereğli şöyle bir görev görüyor. Yani BIST'in altını gibi düşünün. Yani garanti sizi her zaman enflasyondan korur. Ezdirmez. Yani bu bir seneye bakmayın. Ben bunu 5 veya 6 yıllık vadelerde, 10 yıllık vadelerde söylüyorum. Yani çoğumuz altını, annelerimiz veya nenelerimiz altını aldığı zaman 20 sene bileğinde saklıyor. Veya işte şimdi artık bankalarda kasalara konuluyor. Kimse altını bir yıl, 2 yıllık yatırım için kolay kolay almıyor. Hani ben Ereğli'yi de öyle görüyorum. Altından da daha fazla kazandırdığını biliyorum. O yüzden hani Ereğli'yi bu tarz, eğer uzun vade borsayı düşünüyorsanız, trader değilseniz bu tarz portföylerin bence vazgeçilmezi Ereğli'dir arkadaşlar. Şimdi bir diğer hissemiz Ege Seramik arkadaşlar. Şu dönemde finansalları çok iyi değil. Fakat bölündü ve bir Ege Seramik temettü hissesi diyebileceğimiz bir firmamız. Yani neredeyse son 10 yılda bayağı bir temettü verdi. Ona da bir bakalım. Evet, burada temettü verdiği senelere bakarsak arkadaşlar. 2022, 2021, 2020, 2019, 18, 17, bir tek 2016'da vermemiş. 15, 14, 13, 12, 11 derken bu şekilde gidiyor. Ondan önce zaten temettü firması değilmiş. Fakat daha sonra verimi de gayet güzel. Özellikle mesela son 5 seneyi alırsak 2020'yi almayalım. Çünkü pandemi yılıydı. 17'de 1.80, 18'de 4.97, 11.51, 6.10, 8.43, yani %5'in üzerinde bir verim var. Bu aslında dünya genelinde yeterli bir oran. Bundan dolayı ben Ege Seramik'te şöyle bir şey düşünüyorum. Eğer ki temettücüyseniz, yani temettü yatırımınız da varsa daha doğrusu, yani insanlar artık tek bir kalıpta kalıplamak doğru değil tabii ki, yani temettücü, trader vesaire gibi veya orta vadeci. Ben yani temettü yatırımı da yapıyorum. 4-5 firmam var. Burada Egeser'le ilgili demek istediğim şu. Şimdi Ege Seramik köklü bir firma. Yani öyle kolay kolay batacak bir firma değil. Hani iki sandalye bir masa firma değil arkadaşlar. Şimdi bu fiyatlara düşmüşken, daha doğrusu bedelli ve bedelsiz öyleydi sanırım galiba, bedelli artı bedelsiz mi yaptı? Sadece bedelsiz yapmış, pardon. Sadece bedelsiz yapmış.
Çünkü temettü veremedi bu sene. Karlılığı iyi değil, düşük. Eyvallah, doğrudur ama siz eğer bu işi işte yaşım benim daha 25 abi diyorsanız veya 30 diyorsanız ben 60 yaşında 65 yaşında emekli olacağım. O yüzden 40'lı yaşlarda 50'li yaşlarda benim ek gelire veya ufaktan bir temettü gelirine ihtiyacım var şeklinde düşünüyorsanız komple bir temettü emekliliği olmasa da ben bundan çok değil 2000-2500 lot alınıp 10-15 sene içinde zaten 1-2 tane daha bedelsiz verse bu lot sayınız daha da yükselir ve atıyorum 40'lı yaşlarınızda işte şu anki yaşınıza göre değişir bu. Ek bir geliriniz olmuş olur. Yani bu teknikten ayrı söylediğim bir olay. Yani benimki daha bir mantık. Çünkü lot fiyatı düştüğü için ister istemez daha cazip oluyor arkadaşlar. Egesel'le ilgili demek istediğim de bu şekildeydi. Evet, diğer bir bugünlerde dikkatimi çeken firmalardan biri de GSD'de Denizcilik. Evet, firmamız bayağı bir düştü arkadaşlar. Özelliği kapamamışız. Evet, firma ortalama %45 civarı düştü. Hani kademeli alım için uygun yerlere gelmeye başladı gibi ama tabii düşeni kırmadı daha. Yani şöyle bakarsak aslında kırmış ama yine çizginin üzerinde devam ediyor. Şuradan alırsak, yok şuradan almak daha. Evet, düşeni kırmış. Düşeni kırmış fakat tabii dediğim gibi hani haftaya neler olacak seçimden sonra onu da bir görmemiz lazım ama bu firmayla ilgili demek isteyeceğim şu. Firmanın bir gemi alımı gerçekleşecek. Şu an inşaat halinde bu gemisi. Yani şeye girmedi daha, envanterlerine girmedi gemi ama girdiği zaman karlılığı artacak. Bildiğim kadarıyla şu an gemi sayıları 3 diye hatırlıyorum ama tam emin değilim ona. Ve firmanın çarpanları ucuz arkadaşlar. Bir bakayım. Evet, karlılığı düşmüş. Ama tekrar öz kaynak artışına devam. İşte finansal borçlarında bir artış yok. Duran varlıkları aynı şekilde %1 de olsa artmış arkadaşlar. Neyi düşüyor? Karlılığı düşüyor. Satışlarda düşüş var. Tabii bu firma navlun fiyatlarıyla orantılı karlılığa sahip. Navlun fiyatları da artıyor arkadaşlar. Ve dolar da artacağı için ben bu firmanın buralarda kalmasını biraz zor görüyorum. Yani belli bir yükselişler gerçekleştirecektir. Artık yüzde kaç kar bırakır bilmiyorum ama az da olsa bir miktar portföyde tutulabilir.
Çünkü doları 20 lira kalmayacağı, 19 kusur 19.80'lerde kalmayacağı artık aşikar. İkisi birden arttığı zaman altın gibi düşünün. Yani hem ons artacak hem de navlun fiyatları. Yani hem ons hem dolar artacak. Bunda da hem dolar hem navlun artacak. Yani bu firmanın onsu navlun fiyatları. Navlun fiyatları zaten arttı ve artmaya artmaya devam ediyor. Dolar da artacağı zaman karlılığının yüksek geleceğini ben düşünüyorum. Bu yüzden bu firmayı da beğendiğim için sizlere aktardım arkadaşlar. İzleyip buralara kadar geldiyseniz teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.